Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Puf puf olan yumuşacık poğaça tarifini sizinle paylaşmak istiyorum. Ölçüleri de hep çay bardağı ölçüsündedir. Ertesi güne kaldığında da yumuşacık oluyor. İnanın ki ısıtmanıza gerek kalmıyor. Derince bir kabın içerisine bir çay bardağı ılık süt, bir çay bardağı da ılık su ekledim. Yarım çay bardağı ayçiçek yağı, kokusuz olan yağdan ekledim. Ardından bir adet yumurtanın beyazını, bir adet yumurtanın da sarısını kenara bıraktım üzeri için. Sütlü karışımımın içerisine yumurtanın beyazını sadece ekledim. üç tatlı kaşığı toz şeker ve bir tatlı kaşığı da tuz ekledim. Bir çırpıcı yardımı ile şekerin erimesi için yardım ettim. Ardından bir paket toz mayayı da ekleyerek çırpmaya devam ettim. bir iki dakika şöyle şekeri eriyene kadar çırpsanız yeterlidir. Toplamda altı buçuk çay bardağı un ekledim ben. Daha fazla eklemeyin lütfen. Poğaçada un birazcık düşmandır, sevmez. Biraz elinize yapışkan olursa daha güzel oluyor. Unu eleyerek ekledim ben. Daha havalanmış oluyor. Azar azardan önce spatula ile karıştırdım. Sonra da elimle yoğurmaya başladım. Şimdi çok cıvık olduğu için spatula ile karıştırmayı tercih ettim. Ardından ben buzdolabından hemen bir yemek kaşığı tereyağı ekledim. Dilerseniz daha önceden de çıkarıp kullanabilirsiniz. Buzdolabından çıkardığım için dört beş dakika yoğurmak zorunda kaldım. Bu şekilde de daha rahat oluyor. İçindeki toz maya, toz şeker iyice yoğrulmuş oluyor. Gördüğünüz gibi tereyağının eriyip hamura yok olup gidene kadar dört beş dakika güzelce yoğurdum. Hamur elinize hafiften yapışır. Hiç korkmayın. Olması gereken budur. Toplamda altı buçuk çay bardağı un ekledim.
İşte hamurum hazır. Artık dinlendirebilirim. Kapağı varsa kabınızın kapağıyla kapatabilirsiniz. Veya da benim gibi bir streç film yardımıyla hava sızmayacak şekilde kapatıp üzerini de bir havluyla kapattım. Tam bir saat oda sıcaklığında beklettirdim. Zaten havalar da çok sıcak. Hemen kabardı. Bakın iki katı yumuş yumuş çok güzel bir hamur oldu. Hemen bakın havası da çıkıyor. Elimle şöyle bir iki kere yoğurdum ve tezgaha aldım. Tezgahı unlamama dahi gerek kalmadı. Çok güzel bir hamur oldu. Ben bu hamurdan on iki parça beze yaptım. Dilerseniz daha küçük de poğaçalar yapabilirsiniz. İç harcı olarak da çok az lor peyniri, çok az da taze kaşar peyniri ve bir avuç kadar maydanozu doğradım ve karıştırdım. İçe doğru olacak şekilde bezeler toparladım elimle. Yuvarlak şekil verdim. Kenarda beklerken de üzerine streç filmle kapattım ki üstü kabuk bağlamaması için. Bakın çok az tuz serpiştirir gibi un ekledim tezgaha ve elimle şöyle ovalimsi bir şekilde açabildiğim kadar büyüklükçe açtım. İç harcımdan ekledim ve rulo şekli vermeye çalıştım. İşte hazırdır. Poğaçanın şekilleri bu kadar kolay aslında. Rahatlıkla herkes yapabileceğini düşünüyorum. Burada da hızlandırılmış şekilde göstermek istedim. Benim kızım peynirli harç sevmediği için dört adetini de sade bıraktım. Dilediğiniz harcı kullanabilirsiniz. Bir daha göstermek istiyorum. Olabildiğince büyük oval şeklinde açtım ve iki kenarını katladım. En baştan altı doğru olacak şekilde yuvarladım. Ekmek yapar gibi. Çok kolay bir poğaça gerçekten de. Hızlıca şekil alıyor. Ben aynı tepsiye dizdim on iki parçayı da. Artık dinlenmeye tepsi mayası için bırakıyorum. on beş yirmi dakikadan fazla beklettirmeyin. Üzerine streç filmleyip yine temiz bir havlu ile kapattım. Bu sırada fırınınızı iki yüz dereceye açın. Tepsi mayası hazırlanırken fırında ısınmış olacak.
yirmi dakika sonra iki katı kabaran poğaçalarımı streç filmden kurtarıyorum. Bakın iki katı kabardılar. Çok güzel oldular. Daha fazla beklettirmeyin tepsi mayasında. Daha önce ayırdığım yumurta sarısına bir yemek kaşığı kadar süt ekliyorum çoğaltmak için. Güzelce çırptıktan sonra üzerinde yumurta sarısılı karışımımı sürüyorum poğaçaların üzerine. O sırada dediğim gibi fırın iki yüz derecede ısınmaya başladı. Bundan sonrası size kalmıştır süslemek. Biz kızımla çörek otu ve susamla süsledik. İsterseniz sade de bırakabilirsiniz. İşte artık fırına gitmeye hazırlar. iki yüz derece fırında alt üst ayarlı olacak şekilde pişirdim ben. Tam yirmi beş dakika piştiler. Belki de fırınınıza göre yirmi dakikada pişebilir. Bakın çok güzel oldular. Fırındayken iki katı daha kabardı. Bu kadarını beklemiyordum. Mis gibi bütün eviniz sanki pastane gibi kokuyor, kokuya, koku alacak. İşte poğaçalarım hazır. Sadece çok sıcak olduğu için adettendir diyelim. Üzerine havlu ile kapattım ki kendine birazcık gelsin diye. Çok sıcakken poğaçaları tüketmenizi tavsiye etmiyorum. Midenize oturuyor. İlk sıcağı çıktıktan sonra çay, kahve ile soğuk içecekle tüketebilirsiniz. Bakın çok lezzetli oldular. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.